Bade.
Aa, bu mu?
Bu. Hadi gidelim, geç kalıyoruz.
Bade. Bade.
Deli misin kızım? Manken gibi çocuk kaçar mı bu?
Kaçmış bile, sahip var.
Bade. Ağlıyor. Beni unutmamış.
Ne ara unutacağım, daha dün ayrıldık, bugün buradasın.
İkimiz de beraber olmak istiyoruz. Kim durduruyor bizi?
Resim hocam.
Bu sınıfın öğrencisi misiniz?
Ben yedek mankenim. Arkadaşa bir şey olursa diye.
Ezel.
Bir engel yok. Akşam gel, kaldığı yerden devam edelim. O kadar basit aslında. Hiçbir engel yok.
Ben o kadınla yarışamam.
Bade!
Yarıştın zaten. Kazandın, tur bindirdin.
Bir çocuğunuz varmış sizin ya.
Sınıftan çıkar mısın?
Nasıl yarışırım ben onunla? Kim bilir neler yaşadınız, anlatacak mısın bana?
Kötü şeyler.
Yüzüne bak. İfadene bir bak. Ben yaşadıklarınızla yarışamam Ezel.
Korkunç şeyler yaşadım Bade. Korkunç şeyler yaptı bana.
Ama hala seviyorsun onu.
Bade hemen çıkar.
Bir dakika ya. Sevmiyorum de yanına geleyim. Artık Eyşan'ı sevmiyorum de. Bu akşam barın arkasındayım. Bu kadar basit.
Tamam o zaman. Artık Eyşan'ı sevmiyorum.
Geleyim mi yani? Oldu mu şimdi? Geleyim mi senle?
Ne yapmamı istiyorsun? Bütün geçmişimi silip atamam ki.
Ne yapacağız o zaman? Kabul mü edeyim? Çünkü ben başka birisini sevmiyorum. Çünkü ben sadece sana aşığım. Ne yapacağız?
Vazgeçmeyeceğim ben senden.
Vazgeç diyen mi var?
Vazgeçmeyeceğim.
Tamam. Lütfen bana değil ama modele bakın lütfen.
Vazgeçmeyeceğim dedim. Eyşan. Görüşmemiz gerekiyor. Acil.